Selam millet, Minecraft yeni Survival Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Legend Pack'le Minecraft Survival Games oynayacağım. Biliyorsunuz ki İsmet RG'nin en son pack'i arkadaşlar. Ve gerçekten güzel bir pack. Bugün günün ikinci videosunu çekiyorum. Stoklamaya çalışacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şöyle hemen şuradan girelim. Hatta adam bize vurmadan. Hatta orada chest varmış ama umarım oradan bir şey çıkmaz. Şurada altta chest varsa açalım. Aa, çok güzel oldu. Tamam, adam orada. Neyse. Şimdi bugün Legend Pack'ten bahsedeceğim. Legend Pack İsmet RG'nin son çıkardığı text pack. Ruling Game bilenler vardır zaten. Eski PvP'ciler özellikle biliyordur. Ben de dedim ki nostalji olarak hani güzel bir video başlığı da olsun, hatta konumuz da olsun diye size bu text pack'i tanıtıyorum. Söylüyorum işte, yani beraber oynayalım. İndirme linki açıklama kısmında var bu arada güncel olarak, haberiniz olsun. Hem ne bir YouTube'da öne çıkalım işte, İsmet RG Legend Pack arattıklarında belki biz çıkarız. Belki güzel anlatışlarımızdan dolayı insanlar beğenir. Hiç tanıtmamıştım yani. O yüzden şimdi tanıtıyorum, evet. Şimdi oltamız çok güzel. Kılıcımız çok güzel falan diye anlatmayacağım. Oynadıkça çözeceğiz arkadaşlar. Umarım güzel fightlarımız olur. Umarım güzel eğleniriz. Bu arada videoya abone olmayı, yani kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz benim için çok önemli. Bildirimleri de açarsanız tadından yenmez. Discord'da gelip orada tıklayabilirsiniz. Discord'umuz yani Minecraft üzerine değil ama sohbet muhabbet üzerine ve orada video attığımda duyurular yapacağım. Sonrasında eğer biliyorsunuz ki daha önce SMP videosu çekmiştim, Minecraft Survival Multiplayer 1.16.5 1.17 yapmıştık galiba, evet. Onun bir tanıtım videosunu çekmiştim, yani tanıtımını yapmıştım. İnsanları da oradan toplayacağız. Yani gelmeyi unutmayın, oradan da belki Survival'a katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şurada adam var. Bu adamı kesebiliriz bence. Kim bu? Tamam, kılıcı çok da iyi değil. Ama benim de zırhım çok iyi değil. O yüzden şunu alacağım. Ay dur bakalım, şu gap'i yiyelim. Adam <laughs> makro galiba lan. Neyse, chestplate'i yani tekrardan chestplate almak chest'ten birazcık aptallık diye düşünebilirsiniz ama bana orada zırh olarak en çok yarayacak şey chestplate'ti. Ve adam sürekli tut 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 olduğu için ve su olduğu için dezavantajlı olacaktım. O yüzden chestplate almak zorunda kaldım. Belki bir arkadaşımız oyundaysa eğer onu atarım. Hatta ay, adam ölmüş. Buradaymış, tamam. Eğer ona denk gelirsem ona chestplate'ini atarım arkadaşlar. O da hani benden yararlanmış olur diye düşünüyorum. Bunlar hep taktik. <laughs> Bunları öğrendikçe, oynadıkça çözersiniz. Anlık olarak risk almak gerekiyor. O yüzden bu riski aldım. Bence de iyi oldu bence. Adamı kesmemiz iyidir. Ölmemizden daha iyidir sonuçta. Başka nelerimiz var? Bunları atabiliriz. Bunlar çok işe yaramayacak. Ender Pearl'ümüz kalsın envanterde. Bunu alalım. Arkadaş falan atarız. Tamam. Aa, İsmet RG var karşımızda. Büyük ihtimal skin'i... Dayı. Adamın canı gitmiyor. Ben vurdum bunu bu kadar.
Yes, aldık, okey. Tamam. <laughs> Bir tane daha chestplate'imiz oldu bu arada. Tadından yenmiyor şu an arkadaşlar. Chestplate'lerden bir ordu kurmayı düşünüyorum. Böyle güzel bir armor stand'ı falan filan iyi olur. Ama tamam, chestplate'imiz var. Bir tane aslında çakıl taşımız olsa çakmak yapardık. Neyse tamam. Taş kılıcımız oldu en azından. Güzel oldu. Bir tane daha demir olursa demir kılıç yaparız artık. Bu arada ara sıra Twitch'te yayın açıyorum arkadaşlar. Yayınlarda da takip edebilirsiniz. Sabahın köründe bu ikinci videom. Eğer bu video çıkarsa güzel stok videolar olacak. Ve Legend Pack'in videosunu da çıkarmış olacağım aradan. Bu videoyu çekecektim zaten de bugüne nasip oldu. Akşamları falan çok fazla makro oluyor. Bu yüzden <laughs> sabah erkenden girmek gerçekten çok güzel. Adamlar uyuyor çünkü. Zaten gerçi 15 tatil var şu anda. Rank kasmaya çalışan çok fazla olacaktır. O yüzden dikkatli olun oynadığınız zaman. Rank kasmaya çalışanların yanı sıra ben sabahları veya ne bileyim sabahları büyük ihtimalle gelirim ve eğer denk gelirsem tabii ki. Mesela dün öğlen girmeye çalıştım, akşam girmeye çalıştım abi, çok kanser oldum. Çünkü önüne gelen makro, önüne gelen targetçı, önüne gelen başka bir şey olabiliyor. Bu yüzden de sabah erken girmek normal oynayan kişilerin yanı sıra bazı arkadaşlarımızın denk geldiği saatler ve bu saatlerde çoğu insan biraz daha normal oluyor. Hani en azından öldüğünüz zaman size ez yazan vesaire insanlar çok fazla bulunmuyor. Yani çok fazla toksik yok diyebilirim yani kısaca. Ve oyun böyle daha zevkli. Ben böyle daha zevk alıyorum. Hem de video çıkarmak için, video çıkarma saatleri için bence en uygun saatlerden biri 11 ile 12 ile işte öğlen 1 arası falan arkadaşlar. İşte bu saatlerde video çıkartabilirsiniz. Ben 11.40'da girdim galiba. Şu anda saat 12. Tam 12.03. Sonoyuncu vs Craftrise videosuna gerçekten bir yoğun ilgi gelmiş yani onlar için teşekkür ediyorum. O gerçekten çok güzel bir video oldu. Ve videonun başında 3-4 tane kişi kesmişim. Hatta bir arkadaşımız Instagram'da edit yapmış. Ona da çok teşekkürler buradan. Adı Fahri'ydi sanırım. Çok sağ ol. Adamları kesişimi montaj yapıp hani güzel yani tatlı bir montaj yapıp paylaşmış bana DM'den ve çok beğendim. Siz de böyle montajlar vesaire yaparsanız kill <laughs> montaj, işte öldürme montajı vesaire vesaire böyle editler falan yaparsanız bana Instagram'dan, Discord'dan ya da YouTube'dan kanalınıza paylaşarak yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben indiririm, hatta kanalda bile paylaşabilirim adınızı verip altta. O yüzden hepinize buradan duyurayım. Böyle şeyler beni gaza getiriyor. Motivasyon olarak gerçekten çok büyük bir kaynak arkadaşlar. Edit yapmak, birinin bana edit yapması ve gerçekten benim birilerini öldürmem yani ne bileyim iyi oynayışımı örnek alarak beğenerek adamın bana edit yapması beni çok gururlandırıyor. Çok fazla motivasyon sağlıyor ve bu işi daha çok yapmama olanak sağlıyor. Çünkü benim buradan biliyorsunuz bir gelirim yok. Şu an bir para kazanmıyorum. Herhangi bir yerden para kazanmıyorum şu anda. Bu yüzden bunu hobi olarak yapmamın yanı sıra böyle motivasyonlar almak çok tatlı. Adam ortaya gelsin abi, adama yardım edelim. Fight varmış, takım varmış. At şunu. Nerede adam?
İkiye mecburen bunu alacağız. Adamları kıstıracağız. Çakmak olsaydı çok güzel olurdu. Çakmağımız yok değil mi? Evet, tekrardan bakıyorum ve yok. Acaba adam nereden gelebilir şimdi? Şuradan ses geldi. Aha bizimki. Gel bakayım. Kavgaya çağırıyor beni. Ha şurada. Gel gel, burada adamlar. Şimdi şu adamları bir yok edelim. Nerede? Aha. İkili takım. Selam kanks. Tamam, diğeri de orada. Diğerine gidelim şöyle. Çok güzel kavgaya giriş yaptık. Tak tak tak. Gel bakayım. Ya ben fightlarda böyle gaza gelemiyorum ya. Sözlü olarak böyle odaklanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Adamın çok az kalbi varmış bu arada. Fall damage'den tabii ki benim de öyle az kalbim kalırdı. Yayımız falan yok. Okey. Beni yakmaya çalışıyorsun. Çok güzel bir davranış. Çok ince bir davranış. Vur ona. Helal olsun. Şöyle hop. Tık tık tık. Sen benim kardeşim ama da aldın. Oğlum öyle <laughs> öyle bus mu olur lan? Yamuldum amına koyayım. Şimdi gel buraya, gel gel gel. Gel abicim. Oğlum gel. Lan gel. Bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak. Sakin. Relax. Yakmaya çalışıyorsun ama çok mantıklı bir hareket değil be. Valla. Ben seni öldüreceğim. Yani oyunun sonuna kadar targetlanacaksın. Çünkü zaten farklı bir adam yok. Seni öldürdükten sonra deathmatch başlıyor ve seni öldürmemiz en mantıklı davranış olur. Şöyle bir yiyelim de şunu. Canımız az mı? Az olmasın. Azmasın. Vur bana. Hop. Ben öldüreceğim. İkili takım keseceğini düşünüyor şu an. Ender Pearl atıldı. Okey. Okey, okey, okey. Yani öleceksin. Bu eninde sonunda seni öldüreceğiz. Ama niye kaçıyor hiçbir fikrim. Aa, diğer adam var. Tamam gel. Takım olacaklar. Takım olma işareti yaptı ama adam görmedi. Şunu kesebiliriz. Tamam, diğeri kaçıyor şuradan. Ben bu adama gideyim. Şöyle adama yok işareti yaptım ama. Bir tane daha vurursak ölecek. Takıldı. Bir kez daha takıldı. Kestik. Okey, nice. Bu kim? Tamam, Gamer Pro bu. Gel bakayım sen. Kardeşim gel. Zaten Deathmatch'te öleceksin. 35 saniye boyunca seni kovalarım ben. Hiç üşenmem yani. Haberin olsun. Ha, chest açmış, okey. Merhaba. Oğlum bana yanlış oltalar atma artık. Beni yamultma. Beni adamlardan daha çok beni yamultuyor ya.
Boşa kaçıyor şu anda aslında ama. Ben zaten... Okey. Okey. Güzelce takıldık. Bu oyunu da çıkardık arkadaşlar. O günün ikinci videosu çıktı vallahi ya. Çok tatlı oldu. Vallahi mükemmel. Aa gel sen. Tamam, senin zaten zırhın varmış. Botu var mı adama? 1, 2, 2, go. Hadi. Şimdi çıktık. Hadi bakalım kim alacak? Aha. Oğlum fight'a böyle de girmezsin ha. Puh. Benim su var oğlum yanımda. Su varken yapma ama ya. Bak mesela sen lava gittin şu anda. Ben seni direkt yakacağım. İzle. Bak şimdi nasıl adam yakılır izleyin arkadaşlar. Oğlum <laughs> lava düşecekti adam. Şak. Tamam bekle sakin. Burayı hemen şöyle açtık. Hop. Mesela yandı şu anda. Senin suya gidecek vaktin yok oğlum. Suya gidemeyeceksin. Oğlum lava atsam, lava atsam. Hop. Ta ta ta. Tamam güzel. Ellerine sağlık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Legend Pack'i de böyle tanıtmış oldum. Bence çok tatlı bir video oldu. <laughs> İsmetRG geldi aklıma falan diyenler var lan. İsmet RG'nin skin'i falan mı var oyunda? Az önce kestiğimiz adam falan mı yoksa? Neyse. Adam Legend Pack kullanırken İsmetRG geldi aklıma falan yazıyor. Oğlum bu nasıl anlar lan bunlar? Çok değişik denk gelmeler. Neyse umarım beğenmişsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve Discord'umuza gelebilirsiniz. Hoşçakalın. Dediğim gibi tekrardan. Bay bay.